Koronavirüs salgının yayılımını yönetebilmek amacıyla Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun önerileri çerçevesinde yirmi bir Mart tarihinde kapatılan berber, güzellik salonu ve kuaförler bugün yeniden belirlenen önlemler ile hizmete açıldı. Çerkezköy'de elli gün sonra açılan berber ve kuaförler, bakanlıklar tarafından alınan tedbirlere uyarak müşterilerini kabul etti.
Şöyle, mesleğimizi zaten çok özledik. İki aydan beri e, herhangi bir şey yapamıyorduk. E, ama çok mu iyi oldu diye soracak olursanız tabii onu da halkın takdirine bırakıyorum. Yani bana kalırsa biraz daha beklemeliydi. En azından Haziran'ın sonuna kadar bekleseydik daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Tabii onun haricinde bütün önlemlerimizi aldık. E, müşteri içeriye girmeden önce direkt tek kullanımlık zaten galoşlar. Direkt galoşlarımızı veriyoruz. Maskesizse maskelerini veriyoruz. Ee, ne işlem yaptıracaksa havlularımız zaten ona göre tek kullanımlık. Ateş ölçerimiz var. Ateşini ölçüyoruz. Ee, vesaire vesaire. Yani hemen hemen bütün her şeye uyuyoruz. Mesela biz maskeyi iki buçuktan aldık. <laughs> Maske iki gün sonra bir T L'ye düştü. Yani öyle bir şanssızlığımız var.
Müşteri yoğunluğumuz gayet iyi. Randevulu sistemde çalışıyoruz zaten. Hani içeride gördüğünüz gibi çok fazla insan yok. İçeride bekleyen müşteri bulundurmuyoruz. Randevu saatinde gelen müşterilerimizin işlemini yapıyoruz. İşlemi sonlandırıyoruz. Gayet güzel. Zaten iki aydan beri kimse bir şey yaptıramıyordu. Ondan dolayı yoğunluğumuz var yani. Hani.
Bizim iki aylık kapalı kalmamız zaten bizi maddi olarak hep yordu yani. Bunları elde etmemiz de bizi ister istemez yordu ama dediğim gibi bizim devletimizin bize verdiği bir kural var. Biz de onu onlara göre uygulamak zorundayız. O yüzden dört binde bunları temin ettik. Bizim aramız koltukların arasında yaklaşık bir buçuk metre isteniyor. O da muhtemelen yeterli bizimki için. O yüzden bize ne deniyorsa harfiyen onlara uymak zorunda olduğumuz
E, randevulu sisteminizde yoğunluk var mı?
çok fazla var. Çok fazla. Bu haftayı tamamen kapattık, açık konuşalım. Yani belki bu kadar yoğun çalışmamamız gerekiyor ama insanların da bizim de mağduriyetimiz belli. Tabii kurallara uyarak, yani mesafelere uyarak bu şekilde devam ediyoruz.
İşler e, yoğun.
Randevu
Randevulu şekilde çalışıyoruz. E, içeriye müşteriden hariç kimseyi almıyoruz. Sağlık için bazı tereddütlerimiz var. E, ama önlemimizi alıyoruz. İnşallah iyi olur. Sorun olmaz inşallah.
Tabii bu olay olduğundan beri hep zaten evdeyiz. E, kronik hastayım ben de. E, sokağa çıkmamaya özen gösteriyoruz. İhtiyaçlarımızı çok e, kısa sürelerde e, getirtiyoruz bazen. Bazen kendimiz hemen e, hızlı bir şekilde alıyoruz, dönüyoruz. E, kızımla yaşıyorum ben bu arada. E, kızım da aynı şekilde. Biz bugün e, iki aydır, yaklaşık iki ay oldu evdeyiz.
E, şu an görüyorum galoş giymişsiniz, e, maske takmışsınız, işte tek kullanımlık ürünler, e, bu konuyla ilgili neler değerlendireceksiniz?
Evet. Şu an evet, e, çok böyle olması çok çok iyi oldu bizim için de. E, herkes özen göstersin yani. Ben zaten her zaman sürekli dezenfektan elimde geziyorum.
Yani nereye gidersem eldivenlerim, e, dezenfektan elimde geziyorum.